Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Evet, kuşlarımızı epeyden beri video çekmiyorum. Tüy doldukları için kümesin önü de böyle hep tüy dolmuş. Küçük yavrular bile tüye girdiler. Mevsimden dolayı. Bu yavrularımızın e, çoğunun kanatları kesik. İki tane yavrumuz var uçurduğum. Bir hafta on gündür ara ara uçuruyorum. Bunlardan e, büyük olan yavrumuz da tüye girdi bu. E, bu yavrumuz tam bir taklayı çevirsin. Yani kanatlarını atmış da taklayı e, hafiften dönmeye başladı. Tam bir çevirsin, onun kanadını da keseceğim. Şu gülümsü yavrumuz küçük olan bu tüyde değil, bu daha küçük. Bunu da bunun yanına alıştırdım. Bu ikisini uçuruyorum. Ee, bu gülümsü birkaç gündür havada uçuyor. Öbürü e, on on beş gün oldu da onu da çok fazla uçurmadım. Şuradaki aklarımız normalde uçma seviyesine geldiler. Ee, bunları salmadım. Uçurmadım. Ee, birkaç gün önce, iki gün falan önce e, alışsınlar diye, aşağı düşmesinler diye salmıyorum bu arada. Şu dama salmıştım. Şu dama, oluğun ucuna. Oradan bir inme olayı oldu. İndiler çıktılar. Bunlar uçmadı arkadaşlar, bu aklar. Hiç havada uçmadılar. Sadece şu dama bir iki defa saldım. Bir de kanadı kesik olmayanlardan şu cikcik ve paçalı kulağımızın yavrusu var. Bu da aynı şekilde aklar gibi uçmadı daha. Bu şekilde dama e, iki gündür bir iki defa indiler çıktılar. Bir tane de kuyruğu beyaz şu küçük yavrumuz aynı şekilde uçmadı. Evet, bu yavrular şimdi uçurmayı deneyeceğim. İlk defa, inşallah aşağı düşmezler. Burada aşağıda kedi tehlikesi var. Biliyorsunuz. Ee, Şu kuyruğu beyaz yavru bir, bir hafta on gün falan oldu. Belki de e, iki hafta oldu. Bir aşağı düşmüştü. Aşağı düşmüştü. Balkona düştü. Allah'tan kedisi olan balkona değil de onun bir altındakine düştü. E, indim. Oradan arkadaş yakaladı. E, odanın içerisine girmiş kuş. Balkondan sonra. Onu aldım geldim. Şimdi bunları iki gündür budama salıyorum. Bunlar uçmadılar hiç. Şimdi uçuracağım. Evet, şu ak uçmadı. Kuyruğu beyaz da oraya kondu. Evet. Öbür ak da yukarıya kondu. Kula uçuyor. Şu kulamız ilk defa uçuyor. Cikcik de paçalının yavrusu. Öbür ikisi zaten uçuyorlar. İyi, aşağı düşme şeyini geçmiş bunlar. Büyüdüler çünkü. Evet, kulağımız kulağımız maşallah. Oo. Bu cikciğin yavrusu arkadaşlar. Bel kır, kırdı ilk uçuşunda. Cikcik de ikinci gün veya üçüncü gün oyun açmıştı. Kuş cikcik öterken oyun açmıştı. Bak bu da biraz yükseldi bile. Hayvan uçmaya başladı resmen. Maşallah maşallah. Aferin be. Bundan sonra uçar bu. Yükseldi bile. Öbür yavrularla. Maşallah maşallah. Şu şunlar bir girsin. Şu öbürlerini de bir kovalayayım. Onlar aşağıya düşmez artık. Hayvanlar büyüdüler. Evet, yere düşmedikten sonra bir sıkıntılar olmaz bunlar. İyi maşallah. Kış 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 kış. Yere düşme olayı olmadı mıydı bunlardan korkmam artık. Hiçbir yere. Öbür kula yavru biraz açıldı şu tarafa ama sıkıntılar olmaz artık. Havaya kalktılar mıydı korkmam. Gel. Gel çıkın artık, çıkın artık. Öbür kula yavru orada da uçuyor. Onu bir kere buraya indirsem. Kış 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 kış. He, oraya kondu. Oraya kondu. Normal bir şey bu daha ilk ilk uçtu. Konsun, sıkıntı yok. Öbürleri de uçuyor. Kalktı zaten hemen, duramadı orada.
Şunları bir indireyim. Evet, dağıldılar. Çık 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 çık. Aman aman. Ha. Oraya iyi. Kulamız ileride. O iyi uçtu maşallah. Geliyor. Çık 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 çık. Şu ikisi uçanlar zaten. Şu ne? Heh, o kulamız. Ak. O, o da yukarıdaymış. Tamam, hepsi burada. Sadece şu kulamız, ilk uçan yavrumuz evin üstüne gelemedi. Orada uçuyor. Sıkıntı yok. Çık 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 geliyor. Şunlara hedefeğitimini verdim arkadaşlar. O iki uçan kuşa dama pek konmuyorlar. Evet, kulağımız geldi. İyi maşallah, iyi. Evet, ilk defa kuşları bir kovaladım. Dört yavruyu. Artık bundan sonra onları uçuracağız. Evet, bizim buradaki tek sıkıntı yavrularda ilk uçumda şu balkondan aşağıya ayağa kayan olduğu zaman düşüyorlar. Aşağıda balkonda bir kedi var. Şu komşunun kedisi. Ona bir tane kaptırdık zaten. Balkona düştü kuş. Ee, ağzından aldık geldik yavruyu. Bir de ondan önce benim bir bu daha yeni ilk uçan cikciğin yavrusu dediğim kuşun ilk yavrusu vardı. Ee, çok deparlı yapıyor dediğim atmacanın aldığı. Onun kardeşi vardı. Kaybolmuştu. Ee, önceki videolarımda var. Hatta ben o kuşu burada alttan kuş göstermeye kullanıyordum. Arıktı birazcık. O kuş da düşmüştü. O da aşağıya düşmüş. O kedi yemiş balkondan. O tehlikemiz var. O yüzden ben bunları biraz bekledim. Bunlar e, aklar ve daha yeni ki uçurduğum kula ve kuyruğu biraz. Biraz bekledim. Biraz büyüdüler. Güçlendiler. On, ondan sonra şimdi uçurdum. Aşağı düşme şeyini atlattılar. Bak mesela bir gülümsüm daha var orada, sürprizin kardeşi. Şu gülümsü hiç dama konmazdı. Bak öteki yavrular bozdu onu. Direkt yere alıştırmıştım onu. Gel gel oğlum.
Aferin. O gülümsümüz arkadaşlar. O gülümsümüz e, karanın havada uçurduğum, burada balkonda uçurduğum karanın, bir de bahçede uçurduğum o kedinin kaptığı kuyruğu beyaz gülümsünün kardeşi. Ee, bir üst yalak kardeşi de Hüseyin Sığırcı abimize e, hediye olarak verdim. Onu da seyredeceğiz inşallah. Bu gülümsümüzden de umutluyum. Heh, şu içeriye giren sürprizin kardeşinden bahsedecektim. Bu kuşumuz bak normalde normalde yerde olsa bu kuşumuz, sürprizin kardeşi, yerde bahçede olsa o kuş uçar. Yani uçma şeyine geldi. Ben zaten bu yaştayken normalde uçuruyorum kuşları. Ufakken uçuruyorum. Ee, burada uçuramıyorsun. Niye? Burada dediğim sebepten dolayı. Aşağı düştü dün. Dün o kuş da düştü. Ben kendim kaldırmadım. Şurada yemliyordum. Yemlerken kuş e, olduğu yerde şöyle bir çırpındı. Kalktı şuraya kondu. Rüzgar vardı hafiften. Rüzgardan tutunamadı. Tekrar bir daha kalktı derken aşağı düştü. Ee, Allah'tan gelmeyi başardı. Ama zor geldi. Aşağıda bir o balkona konuyor. Oradan kalkıyor. Karşıdaki eve gidiyor. Şu kümesin arkasındaki evin çatısından en son gelmeyi başardı bu kuşumuz. Sürprizimizin kardeşi erkek olacak bu. Onun kardeşi de damız kümesine götürdüm. Ee, birazcık sıkıntılı görmüştüm yavruyu. Buraya ben erken çıkarttıydım onları. Kalabalık olduğu için biraz sıkıntıya girmiş. Damız kümesine götürdüm. Bir bakıma aldım onu. Her gün yavru yavru hapı veriyorum, bakım dediğim. Ee, arada bir de vitamin desteği yapıyorum. Biraz toparlamaya başladı. Kardeşinde kakil var. O da dişisi. Ee, inşallah onları da uçuracağım. Onların kanatlarını kesmeyeceğim. Yani iki tane uçan, dört de şimdi ekledik. Altı. İki de bu gülümsülerimiz var. Sürprizin kardeşleri. Sekiz. İki de aşağıdan e, yeni yeme indi. E, bir çift var. Onları getireceğim. On. Şu kuşumuzun da kanadını keseceğim. Taklayı çevirsin. Tüye girmiş o. Taklayı çevirdikten sonra keseceğim onun kanatlarını. Zannedersem e, üç dört gün sonra keserim onu. Evet, yavrularımızdaki son durumda bu şekilde arkadaşlar. Bir kuş videosu istemiştiniz. Bu şekilde bir videomuz oldu. Hiç kesmeden çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.